Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yaşımı söylüyor. Arkadaşlar burayı dur. Evet arkadaşlar, yazdım. Arkadaşlar dur, dur, dur bakalım kim seçiliyor. Ya da dur. Evet arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz. Let's go. Biri seçiyorum. Bak. Sen koronalısın. Oldu mu korona lan? Harbi yani o ya. Oy oy. Hadi lan bir tane güzel çıkart. <laughs> İki arkadaşlar. Hepsi oh, beş, <laughs> aman 5 lira. 5 lira aldım. Az önce ne oldu ya? 7. Kardeşim bak yakışıklısın, tamam mı? Oh! Anam yakışıklı. Oh, 700, 750. 16, 16, ona ay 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 ona ona ona. <laughs> Ant-Man, Ant-Man bak seni seviyorum bak oğlum. Ant-Man seviyorum bak seni. Ant-Man bir kuruş nesine seviyor. Bunu bulamayanlar var. Ama olsun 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 olsun. Aa, birisi arıyor. Arıyor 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 arıyor. Ama Joel'miş bunun ismi. Joel, Joel. Kim arıyor? Kim arıyor? Anam arıyor galiba. Anam anam. 32 bin TL var mısın? Yok musun? Ya az az. Bence az. Ben yokum lan. Ben yokum. No değil. Ya hu yokum. Çok iyi gitmem gerekiyor. Wow. Wow. Start round. Arkadaşlar oyunu durdur. Evet arkadaşlar. Geldim.
Şimdi. 15'i açacağım. 15. 8 açayım mı? 8. 8. 8 açmış. 15'i açtım. Anam! İşte bu. Bak şimdi 5'i açacağım. 500 çıkacak bak şimdi. Hadi. Bak şimdi be. Ya bu, lan bu ne, bu ne ya? Yuh yuh. 22. Anam yakışıklının yanındaki, oh. O yakışıklının sağındaki koronavirüslü, koronavirüslü. Virüslü kız seni. Kim arıyor yine? Kim arıyor? Aslında 32.000 TL iyiydi ama ben vallahi öyle yapmayacağım. Bana ne, bana ne, dönsün dünya dönene, bana ne kanane. Bana bana 33 bin. Dört. Yok yok. İstemiyorum. 100 bin TL alacağım ben. 100 bin TL. 100 bin TL. 100 bin TL'yi almam için. No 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 there. No dear. Dur. Çok konuşuyorum. Çok konuşuyorum. Boş konuş. Let's go. Arkadaşlar videoyu durduruyorum. Ses geliyor diye arkadaşlar. O yüzden rahat rahat izleyin diye. O yüzden şey yaptım. Çındı. Anam! 500! 500, 500. Arkadaşlar bir sürü YouTuber bu videoyu çekti, izledim. Yani hepsi yani habire yanlış çıkardı ve ben rekor. Çok da şey yapmayayım da. Aha kaptan var. Kaptana güveniyorum ben. Pü. Pü. Pu. Birisi aramasın. Birisi aramasın. 17 açacağım. Senin <laughs> Ulan bu ne ya? Arkadaşlar artık Robux ver. Robux. Hadi hadi. Hadi. Hadi 40 bin olsun. 40 bin olursa belki şey yaparım. Belki abone kabun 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 kamun kamun kamun. Şu anda konuşuyor.
Oh yeah. Devam et, devam et, devam et. Lan seyirciyi bile ben oynatıyorum. Değer diyelim. Anam 40 bin liram var. Start. Oh. Arkadaşlar 40 bin lirayla devam ediyoruz. 20 dedim. Al kaptan. Kaptan sana güveniyorum. Güvenmiyorum. Güvenim yani içine ettin lan. İçine içine. Arkadaşlar. Dörde basacağım. 400 yok ki. Sana güveniyorum. <laughs> Güvenmiyorum. 100.000 TL gitti. Ya içine ettin lan. Güvenimin içine ettin. İçine. Üç. Hadi üç. Aman. Aman, lütfen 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 lütfen. Hayır. <laughs> 40 bin. Ya model diyeceğim hep bundan sonra be. Bir daha değerli şey değerli diyeceğim. No de, I no I değerli diyeceğim. Devam et. Bir daha. 40 bin TL'm de gitti mi ya? <laughs> Gitti arkadaşlar. Aa! Girer. 2000'de <laughs> ya. <laughs> 9. Hadi lan gari hadi hadi. A, I, A, I, A, I, A, I, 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 A, I, I. Ne diyorum lan ben? A, I diyorum. Arkadaşlar bu arada nasıl kıyafet? Nasıl kıyafet ama? A, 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 kıyak. Onun adam bak yakışıklı, sana da yakışıklı diyeceğim. Belki çıkar. Ayağında vanta vanta. Ayağında vanta vanta. Neyin havasını yapıyorsun Emir?
Ya birisi aramasın. No deal diyeceğim lan. No deal. No deal. Az önce 40 bin TL'm gitti lan. Az önce 40 bin TL'm gitti. Ha, gitti lan gitti. Gitti gitti. Gitti gitti. Oh. Şimdi çok sıkıştım işte. Devam et. Evet devam edeyim lan gibi. Ağzımı bozmayacağım. <laughs> Teşekkür ederim mal kardeş. 8 8 8 aşağı. Hadi hadi lütfen lütfen maviden çıksın 10 kuruş ya. Hadi ben gidiyorum. Geldim. Gitmemiştim zaten. Hadi hadi hadi. Kutunun arkasında birisi yok. Anam. Yeme yeme yeme. Teşekkür ederim. Kazanma. Kazanama kazanama kazanama. Bunu bunu bunu. Joel diye isim alır. Aç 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 Acun abi Acun abi. 125 bin TL mi? Level box. Hadi hadi hadi. Come on come on come on come on. Oynamıyor. Hayır. <laughs> Bak senden kesin uğursuzluk. Teşekkür etmiyorum. 10 lira işime yaramaz ama bulamayanlar da var ama. 250 bin TL. <laughs> Ulan eve parasız gideceğiz belli. E bundan da Delireceğim. Evet arkadaşlar, yine bir videoyu da şanssız bitirdik. Destek karakter. Roblox, Roblox, R, T, B, L, Bex. Ne biçim okuma lan o? <laughs> Arkadaşlar, bu sefer hepsine no deal diyeceğim. Dur dur. Evet, yaşımı verdim. Kesin zaten, bakın şimdi. Yani yemin ederim bak şimdi şanssız çıkacağım. Hızlı hızlı cevap vereceğim arkadaşlar. Bir çıkarım kesin, bak bak. Kesin kesin. Kesin kesin bak. Bak bak. Yakışıklı bir daha. Bak şimdi Emir 47 40. Evet. Arkadaşlar, bu oyun beraber oynanamıyor. O biraz kötü olmuş. Ama tabi öbür kişiler de seçilseydi çok şey geçerdi. Sıkıcı geçerdi yani. Bunlar aslında yani bot. Bot da değil de oyunun oyuncuları. Ne kadar konuşma konuşma. Ah, döndü. Dönüyor biri. Gözüm kapalı seçiyorum. Neyi seçmişim? Hayda, oyunu buga soktum. Çok güzel. Çok güzel. <laughs> Aa, arkadaşlar videomuzu bitirelim. Lütfen. Lütfen.
Hayır lan.
Ne biçim ses olma. Evet arkadaşlar, oyun bug'a girdi. <laughs> Maalesef yine bok oyunlardan birine girmişim galiba abi. Eve parasız gitmek nedir kardeş? Ya evet. Hala onu düşünüyorum. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Gelmedik. Videoyu durduruyorum. Geldim arkadaşlar. Geldim. Sürpriz. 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 Arkadaşlar, yakınca ama yakınca bu sefer göstereceğim yaşımı be.
8. Zaten göstermemem biraz saçmalıktı. Şey çünkü. Arkadaşlar. Neydi lan? Ne diyecektim ben? Hı? Tamam konuşma. Tamam konuşma. O panda şapkalı var ya, kutup ayısından, kutuplardan gelmiş. Sana sonra bakma gari salak. Salak. Yine 8 8. Bak şimdi bu 8'den 250 bin çıkacak biliyorum. Kesin öyle zaten ya. Kesin kesin. Benim şansım. Şans sesine gelin. Beni sen. Start round 1. 14. Rastgele seçeceğim. Ama <laughs> bu sefer hiç mavi çıkartamam. Ben size söyleyeyim de. Hadi açtım. Baksana, bence de kutuptan gelmiş ya. Ana 13 13 açmıştım. Rastgele bir daha sanıyorum. Aha, koronalı yine. Koronalıya denk geldik. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Oh, 1 lira. Seni bulmak için çok uğraşmadım. <laughs> Hadi hadi hadi. Aha, direkt bastım. 5 gelmiş. 750. Anam mı arıyor ki? Ana ana. Evladım. Hanımefendi ben senin evladın değilim. Ana bağlantı kesiliyor. Ana tünele giriyorum. Yalan atma lan gerizekalı. Şeyden giriyor. No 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 no. Hayır, almak istemiyorum. Al al. Almıyorum lan. Değer dedim, al. Aldım aldım arkadaşlar. Ben akılsız tekiyim. Ben akılsızın tekiyim. Ben.
Olsun. Eve parasız da gitsek. <laughs> Ay, ah. Çıldırdım, çıldırdım. Bu kız yeni gün. <laughs> Teşekkür ederim. Bir kuruş, bir kuruş, bir kuruşla sakız bile alın. Bir kuruşla sakız alınıyor mu arkadaşlar? Bunu yorumlara yazabilir misiniz? Bir, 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 bir. Kardeş sağ ol. School. Hayak School. Hayak School diye bir oyun var. Yine arıyorlar. Bu sefer de babam arıyor. Baba tünele giriyorum. O espri az önce anneme yapamadım da. Baba tünele giriyorum. Yalan atma lan salak bu olan. Televizyondan izliyoruz. 26 bin olmaz. Bana 250 bin. 250 bin rüyamda alırım ha. Ben size söyleyeyim. Mal mal sesler çıkartıyor. 21 seçtim. Çıkacak gibi duruyor. Az önce bundan çıkmamıştı ama arkasında yok zaten. Bücürük. Teşekkür ederim. Ben hepsizdir. Pufun yanına <laughs> kafamı çarptım. Tipsiz. Yankı yaptı lan. Tip. Harbi yankı yapıyor. Vallahi sanki koridordayım. Odamdayım. Telefon nerede be kardeşim? Hadi dur bit gari bit bit bit. Bitme. Bit ya da 30 bin. 30 bin. Hadi buna da değer diyeceğim. Hadi buna da değer diyorum. Hadi hadi.
Değerli anlama değer diyemeden gitti. Neden böyle oyun? Bu oyunun herhalde daha sıkıntıları var. Çünkü gün önce çıktı yani. Gün oldu. Az önce de çıkartmamıştım bak. Seni bak. 2016. Ay 2016'dan almadım ben. 2012. <laughs> Bak çocuk. Kutuplardan gelmişsin. Seni kutuplara kadar kovalarım. Harbi seni kutuplara kadar kovalarım. Keşke orada donan. Bu yüzden bakmayacağım. Ama teşekkür ederim. Lan başını mı çıkarttık? Evet, başına çıkarttın kardeşim. Yine arıyorlar hastalar. Sonra demeyeceğim. Match, match, no, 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 no. Match, match. It's arkadaş. Arkadaşlar Jailbreak var ya. Birinci oyun. Ya anlatamadım. Match'ti Jailbreak'in ikinci oyunu. Söyleyeyim. Ama Jailbreak daha çok seviliyor. Acayip. Match daha kaliteli olduğuna göre. Ama bilmiyorum valla. Ama Match'te daha güzel ya. Match'te de Hero bile <laughs> var. Hero olması biraz güzel olmuş aslında. İkisinde de aynı şey. Birinde de aynı şey kötü olur. 50 kuruş. Bak şimdi ararlarsa onun kafasını çıkartırım bak. Aramıyor. 3. Arkadaşlar videoyu bitirmek zorundayım. Harbi bitirmek zorundayım. Artık yani bir de kaç para şey veriyorlar. Ona bakalım. Zaten 250 10, 50, 502 250 10 kuruşu çıkarsa yani ne alaka? Bana dönmüyor ya. Bana dönmüyor terbiyesiz. Terbiyesiz. <laughs> Bak kardeşim. İki tane söyleyeceğim. Sana videoyu bitireceğim. Round bitmese de tamam, bu sonuncu olacak. Konuşurken iki tane kutuyu açabilirsem açarım. Evet arkadaşlar, yine beni çıldırtan bir oyun. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Videoyu bitirmeyeceğim. Sonuncu kutuyu açıyorum. Hadi hadi 500 500 500 500. Ya arabalar vallahi çok gıcık arkadaşlar ya. Amerikan, İngiliz, Meksika. 125.000 TL şey gidiyorlar. Ne biçim bir tip lan. Gerçek hayatta vallahi ben gıcık olurdum arkadaşlar. Arkadaşlar galiba oyunda habire kutular şeyler değişmiyor herhalde. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Ah 500 çık. Tabii 500 çıkacak. Son kutu. Hadi sıkıldım oyundan. De alıyorum bu sefer. Double çıktı. Ne? <laughs> Arkadaşlar iki kat daha fazlası gitti para yani. O 23 lira da bitti arkadaşlar. 2000 mi cebimde ya? Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Eğer kanalım hep böyle yanlış yapıyorum harbi ya. Kanalımıza like atmayı, kanalıma abone ol, like <clears throat> Tamam arkadaşlar, yarına kadar bu videoyu çekiyorum. Boş boş mal gibi duracağım. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanalıma like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.